Herkese merhaba. Bugün sofralarımıza gelen yemeklerin aslında ne kadar inanılmaz bir hikayesi olduğunu konuşacağız. Tabağınızda, inanın bana, gizli bir harita var. Gelin gıda coğrafyasının sırlarını birlikte çözelim.
Şöyle bir düşünün, az önce yediğiniz ya da birazdan yiyeceğiniz yemek tabağınıza nasıl geldi? Çok basit bir soru gibi duruyor, değil mi? Ama aslında cevabı bizi kıtaları ve binlerce yılı aşan bir maceraya çıkarıyor. Hadi bu lezzetli yolculuğa dalalım bakalım.
Mesela hiç merak ettiniz mi? Neden Asya'da sofraların baş tacı pirinçken bizde ve Avrupa'da ekmeksiz bir öğün düşünülemez? Ya da size desem ki İtalyan mutfağının sembolü o güzelim domatesin anavatanı Avrupa falan değil. Şaşırtıcı değil mi? İşte bu tür gizemlerin cevabı sadece damak tadımızda saklı değil. Asıl cevap coğrafyada, iklimde ve binlerce yıllık tarihin ta kendisinde yatıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Önünüzdeki her tabak aslında okunmayı bekleyen bir harita. Ve biz bugün işte o haritayı nasıl deşifre edeceğimizi göreceğiz. Şimdi her şeyden önce oyunun sahasını, yani kuralları kimin koyduğunu anlamamız lazım. Unutmayın, tarım öyle kafamıza göre yapabileceğimiz bir şey değil. Doğanın koyduğu temel ve asla değişmeyen kurallara bağlı.
Her şey ama her şey işte tam olarak ayaklarımızın altındaki toprakla başlıyor. Toprağın dokusu, yani kumlu mu yoksa killi mi olduğu ve kimyası, yani asidik mi, alkali mi olduğu, bunlar hangi bitkinin o bölgede ben burayı çok sevdim diyeceğini belirleyen en temel kurallar.
Mesela bakın, Doğu Karadeniz'in o meşhur yağmurlarını düşünün. Bu kadar çok yağmur topraktaki mineralleri yıkayıp götürüyor ve toprağı asidik yapıyor. Bu da ne için harika bir ortam? Tabii ki çay için. Öte yandan daha kurak iç bölgelerde tuzlar birikiyor ve toprak alkali hale geliyor. Bu da buğday gibi tahıllar için işte benim yerim demek. Yani gördüğünüz gibi gökyüzünden ne kadar su düştüğü bizim bardağımıza neyin dolacağını belirliyor. Ama tabii ki olay sadece toprakla bitmiyor. Asıl patron iklimin ta kendisi. Hava ısındıkça bitkiler de tıpkı biz insanlar gibi daha fazla terliyor ve doğal olarak daha çok su istiyor. Bilimsel adı transpirasyon. Kısacası bir bölgenin ne kadar güneş gördüğü ve ne kadar yağmur aldığı o bölgenin tarımsal kaderini resmen çiziyor.
Tamam, doğa kuralları koyuyor, anlaştık. Ama insanlık da binlerce yıldır boş durmuyor tabii ki. Biz de bu oyunun kurallarını kendi lehimize çevirmek için sürekli yeni hamleler yapıyoruz. Peki bu oyunu nasıl değiştirmeyi başardık?
Bu zaman tüneli aslında bizim türümüzün hikayesi. Her şey avcılığı bırakıp toprağı işlemeye başladığımız o ilk devrimle başladı. Sonra 17. yüzyılda makineler ve yeni tarım teknikleriyle verimi katladığımız ikinci devrim geldi. Ve son olarak 20. yüzyılda bilim sahneye çıktı. Yüksek verimli tohumlar, gübreler, genetik mühendislik, yeşil devrim dediğimiz bu dönemle gıda üretimini bambaşka bir seviyeye taşıdık. Bu basitçe hayatta kalma çabasından gezegeni doyurmak için doğayı aktif olarak şekillendirme yolculuğumuzun özeti.
İşte bütün bu devrimler, bütün bu hamleler, bugün karşımızda duran o devasa, karmaşık ve birbirine bağlı küresel gıda sistemini ortaya çıkardı. Peki şu anki küresel menümüzde neler var? Gelin bir bakalım. Küresel menümüzün bel kemiği tartışmasız tahıllar. Ve bu krallığın üç büyük hükümdarı var. Mısır, pirinç ve buğday. Milyarlarca insanın her gün doyabilmesi bu üçlüye bağlı. Burada ilginç bir detay var. Dünyada en çok yer kaplayan tahıl buğday olsa da toplam üretimde şampiyonluk ipini göğüsleyen mısır. Hayvansal gıdalarda da durum farklı değil, coğrafya yine sözünü söylüyor. Amerika'nın veya Arjantin'in o uçsuz bucaksız kurak arazileri büyükbaş hayvancılık için adeta yaratılmış. Ama bir yandan da hem daha uygun fiyatlı hem de daha az yağlı olduğu için tüketiciler giderek tavuk ve hindiye yöneliyor. Bu da kanatlı üretimini patlatıyor. Domuz eti üretimine baktığımızda ise manzara çok net. Çin bu alanda tek başına bir süper güç. Deniz ürünlerine geldiğimizde ise durum gerçekten akıl almaz bir hal alıyor. Dünyada çiftliklerde yetiştirilen tüm balıkların ve diğer su ürünlerinin, sıkı durun, tam %60'ı tek bir ülkeden geliyor: Çin. Bu, küresel pazarda ne kadar ezici bir üstünlük kurduklarının en net göstergesi.
Ve tabii ki baharatlar. Onları unutmak olmaz. Karabiber, tarçın, bugün mutfağımızda sıradan gibi duran bu lezzetler bir zamanlar altın kadar değerliydi. Hatta uğruna savaşlar yapıldı, yeni kıtalar keşfedildi. Ticareti, tıbbı ve hatta imparatorlukların kaderini şekillendirdiler.
Ve bütün bu yolculuk bizi bugüne çok kritik bir yol ayrımına getiriyor. Gıda sistemimiz şu anda geleceğe dair iki tamamen zıt felsefenin arasında kalmış durumda. Çatalımızın ucunda adeta bir gelecek seçimi var. Yolun bir tarafında teknoloji ve yenilik var. Bu görüşü savunanlar diyor ki, bilimi kullanalım. Genetiği değiştirilmiş organizmalar, yani GDO'lar sayesinde hastalıklara, kuraklığa daha dayanıklı ürünler yetiştirebiliriz. Böylece artan dünya nüfusunu doyurabiliriz.
Yolun diğer tarafında ise tam tersi bir bakış açısı var. Yavaş yemek, yani slow food hareketi. Onlar da diyor ki, durun bir dakika, çözüm gelecekte değil, köklerimizde. Yani yerel tohumlarımıza, geleneksel yöntemlere ve yemeğin sadece karın doyurmak değil, bir kültür olduğunu unutmamaya geri dönelim.
İşte gıdanın geleceğindeki en temel gerilim de tam olarak bu. Bir yanda teknolojiyle gelen verimlilik ve devasa ölçek, diğer yanda gelenekle gelen yerellik ve sürdürülebilirlik.
Peki geleceğin sofralarını hangisi kuracak? İnsanın sınır tanımayan yaratıcılığı mı, yoksa doğanın binlerce yıllık gelenekleri mi? Aslında bu sorunun nihai cevabı ne laboratuvarlarda ne de büyük çiftliklerde. Cevap her birimizin tabağında. Markette, pazarda, mutfakta yaptığımız her bir seçim gıda coğrafyasının yeni haritasını çiziyor. Bu lezzetli ve düşündürücü yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.